Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Metro Last Light'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bataklık bölümündeyiz. İlerleyelim bakalım başımıza neler gelecek, hep birlikte görelim. Şuradan gidiş var. Bir de şurada bir yol var. Buradan böyle gidelim. Hoş hoş, ne oluyor lan? Hemen saldırmaya başladılar. Kaçalım hemen. Ne oluyor lan? Neredesin? Tamamdır. Temiz. İlerleyelim. Abim. Abim. Hayır hayır saldırma. Abim saldırma be. Bak indiririm seni bak aşağı bak. Gel bakayım buraya. Abi o diğeri de geldi. Diğeri de duydu geldi hemen. Kaç. Kaçamıyorum. Geliyorlar mı? Tamam gelmiyorlar. Ha, orada. İndirebilirim. Geldi. Hemen kapat yüzünü. Kaçma lan. Kaçtı. Aç bakayım kutuyu. Açılmıyor. Bu açılmıyor. Şurası açılmıyor. Ver bakayım bidonu. Abo, lat lat kaybol. Abim konuşabiliriz bak. Biz şimdi benzin bidonu arıyoruz herhalde. Buradan çıkabilir miyiz? Hayır. Bir saniye geliyorum yanına. Kafanı ye şunu. Hemen de kaçtı. Biz de kaçalım. Tamam değiştir. Önümü göremiyorum ama önümü göremiyorum. Şuradan gitmem lazım.
Geliyor. Burada. Gel bakayım. Niyazi. Gitti. Yan yattı. Ne olmuş lan burada? Savaş çıkmış. Bitti daha. Hop geliyor. Kaçıyor. Silah sesleri geliyor. Hocam. Burada benzinler var. Hemen bakayım. Güzel. Bulduk herhalde benzini. Hadi gidelim buradan artık. Yavaştan. Buraya mı gideceğiz acaba? Lan suya düşme. Tamamdır, suya düşmedik. Hemen çalıştır gidelim. Bataklıktan çıkalım artık. Değiştir fitileyi. Gelmiyorlar değil mi? Hop. Geliyorlar. Tamam bu yavru bir şey olmaz bundan. Geliyor. Hop atma lan. Gitti. Geliyor mu? Bak büyü geldi. Önemli olan büyü. Neredesin? Ben seni indirmeden gitmeyeceğim. Hayır. İki tane geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vurmayın abiler. Biri gitti.
Gel yardım et, gel yardım et. Şunu kap, şunu kap. Ama hemen bana saldırıyor hemen. Bırak abim, yanlış tarafa götürüyorsun. Ben de öl be kardeşim. Kaç canlısın arkadaşın iki mermide öldü, sen ölmedin. Heh, işte öyle kalırsın. Sen bekle, şu şarjörü doldurayım hemen. Tam da sıra geliyor. Allah, nasıl tuttu lan beni? Bırak lan beni. Bırak lan beni. Yanlış tarafa götürüyorsun lan. Kalk ayağa atayım. Hiçbir şey göremiyorum. Hemen filtreyi değiştir, öleceksin. Eyvah, filtre de yok. Vallahi filtre de yok. Aç şunu. Tamam, nasıl çalıştırıyoruz geri? Aha, abisi geldi. Birbirleriyle kapışıyorlar şu an. Az önce bir kere öldüm maalesef. Peki karışmasaydım. Kaçırmıyor. Kaçtı gitti. Abim bırak da. Kaç tane var senden? Bir tane var. Az önce şuradaydın. Nasıl bana yaptın ki, saldırdın ki sen? Aa, götürdü. Hayır, suyun içine bırakma. Suyun içine bırakma. O taraftan değil. O, oradan değil. Sağ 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 sağ. Biraz daha sağ. Biraz daha sağ. Yapacağın işin Allah belasını versin seni. Tamam, tekne gelmiş. Çalıştır. Hadi ben kaçtım. Öleceksin lan, öleceksin. Tamamdır. Buradan kaçtık. Ataktan çıktık. Kiliseye doğru gidiyoruz.
Of noise pushing through the marshes. If they really are our people in the church, I will soon meet them.
Aynen, bizimkilerle buluşacağım inşallah. Umarım, bakalım göreceğiz.
Hocam hava kararmış. Bak çatıda, bak çatıda. Birazdan lapır lapır yiyecek bizi. Bakayım. Ver şunları. Başka? Ne oluyor lan? Var mı arabanın içinde bir şeyler? Hayır. Mermi maalesef kısıtlı. Nerede gördün? Nerede gördün? Dolanıyor. Bir saniye. Geliyorlar. Bataklıktaki abi mi saldırıyor onlara? Yo. Gelin lan. Bak silah ısındı, bozulacak bak. Öleceğim ha. Bozuldu işte. Perfectliği ver. Başka alınacak bir şey yok. Tamam. İçeri giremiyorum. Kaydedildi. Sen dinliyorum, sen dinliyorum. Sen gece görüşü. Nereden iletişime geçeceğiz senden? Nerede konuşuyorsun? Tamam, klasiğe geliyorum zaten. Oraya gelmeye çalışıyorum ben de. Kaç. Ne oldu az önce? Oğlum fırlamayın lan. Öyle düşersin aşağı.
Hatta karşıya atıyorum. Tamamdır. Hocam bu yandaki ne? Evet, değirmenmiş, tamam. Ha, bizimki burada. Seni bu sefer indireceğim. Kaçışın yok. Var mı burada alınacak bir şey? Hocam o nasıl çığırmaydı be? Ver şunu bir saniye. Sonra da bomba nasıl atıyor, atılıyor buldum valla. Kaç bölümdür bomba atmayı bulamıyordum. Ne oluyor lan? Beni görmüşler o yüzden. Çok kalabalık, çok kalabalık. Artık buradan kaçar. Mermi bitti, sağ olun. Tamamdır, ikisi de indi. Ver bakayım mühimmatını ver. Var mı alınacak bir şey? Hayır. Hadi gidelim. Yoksa havasızlıktan öleceğim ben burada. Geldi. Fırlat, at, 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 at. Al bakayım. Yedim mi lan? Yememiş. Burada kaldım. Yavaş. Gelme abicim, gelme. Kaçışta yok burada. Buradan herhalde. Tamam, geçtik içeri.
Hocam bir filtre ver. Güzel, kaydedildi. De çıkalım. Değiştir değiştir, öleceksin yoksa. Ne gir lan. Hocam bir filtre miltre yok mu burada? Ver bakayım. Varmış, tamam. Aldım. Masada yok, tabak var. Hayır. Tamamdır. Evet var. Ne oldu lan az önce? Hadi git. Yine mi? Hocam ben bunları göremiyorum ki. İğrenç buralar. Hadi gidelim. Geldim geldim. Sen neredesin? Geldim. Ana geldim. Geldim. Ay senin var ya. Vurun şunu.
Artyom, let's hit the big one.
Küçüklerden mi var? Eyvah. Bütün anasını, babasını, danasını, yavrusunu hepsini getirmiş. İndirin şunu. Bende mermi kalmadı. Tüp tüp silah kaldı. Ben gittim. Ölmedi mi? Ver şunları ver. Yan balık yan. Başka kalmadı mı? Hocam hiç vurmuyorsunuz ha.
Hocam vurduğum silaha bak ya. Şimdi mermi kalmış mı kalmış. Hocam son canıyla hala beni öldürmeye çalışıyor ya. Kaçmıyor da. Tamamdır. Başka kaldı mı? Tamamdır. Hocam siz bataklıkta nasıl yaşıyorsunuz be?
You over.
Ben gelene kadar burada, buraya üç defa öldüm. Bak öleceğim, bak yine öleceğim.
Here you are. Damn, you are a one-man army.
I'm coming.
Ne haber? Miller sen misin?
Great to see you. Get inside. It's safe in there.
Hadi içeri.
Come on in. Come on, get inside. Don't waste your filters.
Anna geliyor.
I had you sighted when you were way out there. Almost shot you, too. <laughs> That would teach you to answer radio hails. But I, well, I felt it was you. I hope you'll forgive me for the gardens.
Anna affedemem bak, beni sattın. Beni bıraktın, kaçtın gittin. Başıma neler neler geldi bir bilsen.
For some reason, I was genuinely glad to see Anna, my pain in the ass partner. She finally stopped.
Enter diyelim, geçelim. Anna sen misin?
I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you.
Evet, Hunter çok iyi bir insandı da işte maalesef.
Time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed.
Kara dedeleri öldüreceğim diye gitti.
You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
Tamam gidelim. Alacağım bir şey var mı burada? Ver bakayım. Başka yok. Hemen haritayı bir açalım.
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise.
Tamamdır.
That's a great idea, girlie. Help an old man survive these troubled times. Buy some guns.
So, what's going on?
Stalker team is on the move.
Aç kapıyı, çık.
Should be here within the hour.
Sen değil mi?
Great.
Birlikte gideceğiz herhalde.
Have you ever been to the catacombs?
Sanya, what's in the air?
Only once. Really old church catacombs.
How's the international <laughs> situation?
No idea how old they could be. They even survived the nuclear bombs. Some people from the church hid here during the war, but they just... they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or... Well, people say things, you know?
You mean the Big Mama?
Who might that be?
Wow, our guys are fast.
Aç kapıyı o zaman. Ben geride durayım.
Just in case.
Password!
Roadblock!
That's an old one.
I know that voice.
Damn.
Shit, I can't place it. Wait a minute. Could it be Lesnitsky?
Hocam düşmanlar geldiler. Hop gittik. Saldırıya uğradık maalesef. Herkesi indiriyorlar. Daha bırakmıyorlar.
You damn traitor!
Anna, what a surprise! I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back.
Ulan seni bulup indireceğim, sen merak etme lan. Bayıldık maalesef. Hadi kalk Artyom. Tamam, oyun kaydedildi. Yine buradan devam ederiz. Ananın peşine düşeriz ve kurtarmaya çalışırız. Şimdi benden bu kadar. Like abone olmayı unutmayın. Bay bay.